Size bir ömür kesintisiz konfor vadeden o villanın önündeyiz. Didim'in, hatta Ege'nin en klas, en prestijli villalarından bir tanesi. Bu villa şu an Bodrum'da olsa, e, Çeşme'de olsa, Alaçatı'da olsa iki yüz milyon arkadaşlar. Ama burası Didim'in Hisar Mahallesi. Bu villanın olduğu konum size kesintisiz bir deniz manzarası ve gün batımı sunuyor. beş yüz metrekare arsa içerisine inşa edilmiş beş artı bir açık mutfak, full eşyalı, akıllı ev sistemli ve ultra lüks bir villa arkadaşlar. Infinity havuzumuz, hemen burada bir jacuzzi'miz var. Bildiğiniz üzere artık Aralık ayı bitmek üzere, havuz kapalı, jacuzziyi kapattık. Bu kale gibi eşsiz bir mimari anlayışla inşa edilmiş villa yeni şanslı sahibini bekliyor. Fiyatımız otuz beş milyon Türk lirası arkadaşlar. Fiyatımıza pazarlık payı var. Biri beni aradı, kusura bakmayın. Size tüm detayları anlatacağım. Geniş kullanım alanları, kendisine özel marangoz işçiliği ve aşağıda bulunan Türk hamamı, jacuzzi, sauna, bilardo ve sinema odasıyla farklı farklı e, ünitelerle size kesintisiz bir konfor yaşatacak bu villa. Köşe parselde beş yüz metrekare arsa içerisinde dedik arkadaşlar. Çok keyifli ve kullanışlı bir bahçe alanına sahip. Bir de manzarası var açıkçası. Daha önce de burayı çektim. Ee, eşsiz bir gün batımı manzarası sunuyor size. Ayrıca deniz manzaralı, karşıdaki adalar manzarasına bakıyorsunuz sabah akşam. Özellikle gün batımında bu manzara daha da net bir hale geliyor. Burada bir bahçe takımımız var rattan. Kameranın olduğu alanda bir barbekümüz var. üç bölümden oluşuyor. üç gözden et, balık ve tavuğu aynı anda pişirebileceğiniz, servis edebileceğiniz bir barbekü. Ee, burada havuzun üzerindeki bu kolonlar, buradan bir şelalemiz var. Oradan havuza bir damlama sistemiyle bir e, yapay şelale elde edilmiş. Suyun içerisine atılmış e, iki tane şezlongunuz var. Havuzun içine merdivenle iniyorsunuz. Bahçe kullanım alanı gayet keyifli. Size birazdan otopark alanını göstereceğim. E, ana girişini göstereceğim. Hatta şöyle şuradan bir dış cepheyi göster. Ondan sonra gel e, bir şeye bakalım. Villanın içerisini gezelim. Evet, gayet modern. Didim'de bir eşi benzeri yok. Bu bölgede eşi benzeri olmayan bir yapı. Bodrum'da veya başka bir yerde olsa inanın iki yüz milyon bunun fiyatı. Farklı ve ayrıcalıklı bir proje üzerine aylarca çalışıldı ve sonunda böyle bir yapı çıktı ortaya. Arkadan bir gösterir misin? Gerçekten kale gibi. Burada bir otopark alanımız var. Dilerseniz iki tane araba da park edebilirsiniz. Ana girişimiz şurası, yani yaya girişi. Otomobil e, park alanınız e, elektronik, yani inip de kapıyı açmanıza gerek yok. Direkt bir tuşla kapınızı açıp içeri geçiyorsunuz. Yine arka tarafta da e, böyle yeşil alanlar görüyorsunuz.
Villa çok büyük olduğu için olabildiğince hızlı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakar mısın bu beş altı metrelik güneş kırıcıları ne kadar da ihtişamlı gösteriyor evi. Burada bir kabin yapılıyor. Bu kabin ek, yani sonradan yapıldı. Bir bariyer mahiyeti görüyor. Ee, yağmurdan, rüzgardan sizi koruması için. Bu villada bir anahtar kullanmanıza gerek yok. Burada bir kartımız var. Kartlı giriş. Şöyle basalım. Yakından göster. Şöyle kartımızı okutalım. Evet, kapımız açıldı. Akıllı bir villa arkadaşlar. Evinizi bir tuşla kontrol edebileceğiniz bir özelliğe sahip. Şimdi gelsin kamera. Çok keyifli alanlar var. Kapıyı tamamen kapat. Kedi köpek girmesin. Açık mutfak şeklinde tasarlanmış böyle şık bir salon alanımız var. Bir mutfak alanımız var. Fan coil'in ısıtma ve soğutma sistemi var arkadaşlar. Yerden ısıtma bulunuyor ayrıca evin içerisinde. Aydınlatmalar, marangoz işçilikleri, eşyalar gerçekten çok kaliteli. Ortada böyle bambu tarzı bir yemek masası görüyorsunuz. Ve salonun e, havuza olan böyle çok şık bir manzarası bulunuyor. Şöyle bir gösterir misin buradan? Buradan bir manzarayı gösterir misin sana zahmet? Normal şartlarda akşamüstü havuzunuz aktifken burada muazzam bir görüntü var. Salon alanı burası arkadaşlar. Sevdiklerinizle, ailenizle, misafirlerinizle havuz başını, gün batımını, deniz manzarasını veya televizyonunuzu izleyebileceğiniz muhteşem bir alan. Burada da gayet geniş ve yeterli bir mutfak dolabı bizi karşılıyor. Tavan yüksekliği gayet ideal. Girdiğinizde sağ tarafta bir kontrol paneli, yani akıllı sistem bir panel sizi karşılıyor. Burada da yine böyle vestiyer, portmanto, bir desk bulunuyor. Aşağıda burada bir banyo tuvaletimiz var. Şurayı açayım. Böyle şık bir banyo tuvaletimiz var. Yatak odalarımız Asya modeli, yani yer yatağı olarak e, tasarlanmış. Onu da şimdi göreceksiniz. Cam korkuluklar ve bir ahşap merdiven görüyorsunuz. Burası zemin kattaki yatak odamız, yere yakın. Bu yatak modeli benim evimde de var. Bunun özelliği yere yakın olduğunuz için işte fıtığa, bel ağrılarına iyi geliyor ve daha konforlu bir uyku e, çekmenize sebep oluyor. Odayı şöyle şuradan da bir göster. Ondan sonra alt kata geçelim. Alt katta Türk hamamımız, sinema bölümümüz, saunamız ve bir bilardo alanımız var. Bir mini bar var aşağıda arkadaşlar. Onu da şimdi göreceksiniz. Yani pırıl pırıl gerçekten içerisinde böyle sıkılmayacağınız, her ünitesinde, her bölümünde farklı bir özellik sunan bir ev.
Çok fonksiyonlu bir ev. Öyle dümdüz bir villa değil. Burası saunanız. dört beş kişilik. Böyle bir cuma akşamı, bir haftanın böyle yorgunluğunu atabileceğiniz bir e, Türk hamamınız burası. Şöyle çık yavaştan istersen. Evet, kameraman az kalsın düşüyordu. Şurada bir süs havuzumuz var. Şöyle, bu biraz gürültülü çalışıyor. O yüzden kapatacağım. Burada bilardo masamız. E, ileride bir e, sinema bölümümüz var arkadaşlar. Buradaki koltukların özelliği, masaj özelliği. Yine burada Airflair'in bir tane soğutucusu bulunuyor. Ayrıca J B L'in e, son model bir ses sistemi kullanılmış. Ve burada da mini bir bar bölümümüz var. Mini buzdolabı. Yani soğuk içeceklerinizi burada tüketebileceğiniz, e, servis edebileceğiniz bir alan. E, düşünsenize arkadaşlarınız var, maç izliyorsunuz. Burada keyiflice oturup e, sohbet ediyorsunuz. Son ses ne izliyorsanız izliyorsunuz. Evin diğer halkı başka bir tarafta. Üç katlı arkadaşlar, triplex. Biraz yorucu oluyor anlatması ama bir o kadar da keyifli. Evet, ahşap merdiven gerçekten kaliteli ve sağlam yapılmış. Normalde bazen gidiyorsun adam yapmış ama cırt cırt ses ediyor, ses çıkarıyor. Evet. Şimdi bu bölümü bir göster. Bu bölümü bir göster. Kaç dakika oldu video? Evet, o bölümü gösterdi. Şimdi burada ortak kullanım banyo tuvaletimiz bulunuyor. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi ve geniş dolapları, havlulukları, duşakabini. Burada çocuk yatak odamız arka tarafa bakıyor. Yatak modelleri hep böyle arkadaşlar. Tüm odalarda giyinme ve soyunma kabinleri bulunuyor. Burada şöyle jaluzi perdelerimiz. Şöyle, hemen kamerada nasıl çıkıyor? Böyle jaluzi, çok kaliteli perdelerimiz. Yine burada banyosu olan, televizyonu olan geniş bir yatak odası. Evin özelliği çok güneş alıyor arkadaşlar ve çok göz önünde bir ev değil. Yani şehrin en sakin alanlarından bir tanesine konumlandırılmış. Arsa payı büyük ve köşe bir konumda. Bu detayları unutmayın. Evet, kamera gelsin. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Burası son yatak odamız. Evde toplamda dört tane yatak odası var. Sayamayacağım e, banyo var. Şurada da bir tane geniş balkonumuz var. Bu balkondan özellikle deniz manzarasını izleyebileceğiniz ve muhteşem gün batımlarına tanık olabileceğiniz, izleyebileceğiniz bir balkon.
Bu villa Türkiye'nin başka bir semtinde olsa şu an iki yüz milyon, yüz elli milyon arkadaşlar. Ama Didim Aydın'da Ege'nin parlayan yıldızında otuz beş milyon fiyatımızda dediğim gibi pazarlık payı var ve mantıklı bir takas desteğine açık. Siz de bir yer arayışınız varsa, lüks bir yer arıyorsanız onu Didim'de bulabilirsiniz bu villada. Gelip yerinde görmenizi tavsiye ederim. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.